Selam arkadaşlar, Ters Şapka kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TikTok hakkında düşüncelerimi anlatacağım arkadaşlar. Ee, bu arada bu videoda söylediğim her şey herkes için geçerli değildir. Ee, ama yani söylediklerim şeyleri yapıyorsanız kendinizin üstüne alınabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ben, benim için TikTok artık çok tehlikeli bir yer. Sadece çocuklar açısından değil, yani büyükler açısından da böyle bir şey arkadaşlar. Çünkü yani her türden kötü şey var. Sadece e, tehlikeyi geçtim. Yani ben e, birkaç ay önce böyle bir denemek için TikTok indirmiştim telefonuma. E, ve yani e, izledikçe bağımlılık yapıyor ve bağımlılık yaptıkça I Q'nuz düşüyor. Sanki böyle bir sistem kurulmuş gibi arkadaşlar. E, bu arada işte ya onun yanında e, sadece içerik üreticilerini suçlamıyorum ben arkadaşlar. Yani bence e, güzel içerik üretenler de var ama kötü içerik üretenleri izleyen insanlar da suçlu bence. Çünkü eğer siz kötü bir içerik yapan insanı meraktan da olsa izlemezseniz o zaman o adamın o adam da ünlü olmaz, para kazanmaz. Böylece bu işi yapmayı, bu saçmalıkları yapmayı bırakır. Ee, bunun örneği de var bolca. Mesela bazılarının takipçilerine kızlarım, oğullarım falan demesi arkadaşlar. Çok iyi bilmiyorum o mevzuları ama bilmek de istemiyorum zaten. Ee, yani ben açıkçası TikTok kullanan kişilerin çok yanına yaklaşmayı istemiyorum. Çünkü yani dediğim gibi her türden tehlikeli içerik var arkadaşlar. Ee, bunun için yani son sözlerim olarak yani TikTok çok fazla kullanmayın. Hatta bir, bazı ülkelerde yasaklanıyordu. Yasaklanmadı. Keşke yasaklansaydı. İnşallah Türkiye'de yasaklanır diyerekten videoyu kapatacağız arkadaşlar. Ters Şapka kanalına abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.